Bir anda elimden çekip aldı telefonu ve mesajları sildi. Kaldı ki neden bu kadar panik içerisinde, madem suçsuzsan niye bir tane o zaman tişörtün üzerinde herhangi bir şey yoksa neden geldin benim evime? Neden geldin? Neden beni bu kadar çok tehdit altında tutmaya çalıştın? Neden Ferdi abiyi bana bu kadar kötüledin? Zaten benim evime girer girmez Ferdi her şekilde kötülüyordu.
Nasıl kötülüyordu Ferdi Bey'i size?
Her şekilde. Ferdi abinin o güne kadar tanımaz olur mu ya?
Tanımıyor ama nasıl kötülüyor?
Çok iyi tanıyor. Nasıl tanımıyor?
Ha, tanıyor.
Nasıl tanımıyor?
Normal tanımıyor da hani dışarıdan anlatıyor.
Yani benim eski resmimle Muhteber Hanım'ı tehdit edebilecek kadar şeytan bu kız ya. Şeytan. Ama sonu geldi.
Şimdi Tuğyan'ın eviyle Bircan'ın evi bir, bir buçuk saat mesafelik yer. Özellikle o eve gidiyor. Hani dur ya evinin önünden geçeyim bir de Bircan ablaya uğrayayım diye girmiyor.
Yok yok öyle değil. Zaten mesajları
Hayır hayır.
Özellikle Bircan'a gidiyor ya.
göründüğünü gördükten sonra yapıyor bunu.
Tabii.
Ve benim evimde kal, kalırken zaten e, o gece diğer Çınarcık'taki bir arkadaşımız da aradı. O arkadaşımız onları bildiği için bana gelmeyin dedi. Zaten orada ben o kadınla görüşüyordum. Hatta ona konumumu attım. Dedim ki abla herhangi bir şey olursa bak bilgin olsun. Yani benim tehdit baskı altında olduğum zaten belli. Oğluma dedim ki bak sakın dışarıya çıkma.
Hı hı.
Biliyorsun bunlar ne amaçla gelebilirler. Hani ne olur ne olmaz, çünkü oğlum benim haberi vardı her şeyden o dakika itibarıyla. Kaldı ki zaten dışarıya mekanda, mekana çıkmayı kendisi istedi. Ben onu zorla götürmedim. Abla dedi biz de daha benim evime gelmeden öncesinde bunlar oluyor. Beni aldıktan sonrasında. İşte abla biz günlerdir dışarı çıkmadık, bir hava alalım. Beni oraya götürme sebepleri zaten mekanın sahibiyle mekanın bizim orada Armutlu'da.
Hangi hangi mekan? Hı hı.
E, mekanın sahibiyle daha öncesinde iş birlikteliğine girmiş olmaları zaten.
Hı hı.
Bunları hepsi bir kumpas.
Mekanın sahibiyle de anlaşmışlar.
Tabii ki de o mekanın sahibi işte iki gündür diyorum ya yalancı şahitler diye. Bu kişiler bunlarda.
Peki ne diye yalancı şahitlik yapıyor bu mekanın sahipleri?
Benim o an için tehdit altında olmadığıma dair.
Hı hı.
Nasıl insanları tehditle baskıyla kendi tarafına çekmeye çalışıyorsa benim tarafımdaki insanlara da aynı şeyi uyguladı.
Tekrar döneceğiz ama hep diyor ki parayı çok severdi, çok tehlikeliymiş, ikili oynadı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, evet bunu siz de kabul ediyorsunuz herhalde. Zaten ikili oynamak zorunda kaldınız.
O an için öyle davranmak zorundaydım. Başka bir seçeneğim yoktu.
Hı hı.
Sonuçta ben e, Ferdi abiyle bir görüşme yapmışım. E, onun yanında olacağımı, savcılığa ifade vereceğimi söylemişim ben zaten.
Evet.
Mesajlarımı vermişim, bütün konuşmalarımızı söylemişim. Ben bunun dışında onların evine gitme sebebim zaten gözlemci olarak gittim.
Bir de diyor ki arabada giderken biz onu çektik. Zaten işte olay burada. Yani giden arabada, giden arabada ana yoldayız, otoyoldayız.
Hı hı.
İstanbul'a doğru gidiyoruz. İki tane tehlikeli kadınız. En tehlikeli yer arabadan aşağı atabiliriz. Onun için en tehlikeli yerde videoya çekiyorsun. Baş başa olduğumuz bir yerde.
Ve benim yanım...
Şu an yan yanayken sizin yanınızda bile tehdit edebilirim kadını. Yani çok kolay.
Ferdi Bey, madem böyle bir iddiada bulunmuşken size de soralım. Siz Bircan Hanım'a kırmızı araba aldınız mı ya da vaat ettiniz mi?
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Az önce benim amacım paraydı. Şimdi araba aldım. on iki şahite on iki araba aldım. otuz milyon T L. Ee, Tuğyan Hanım dört gün önce annesinden şey üvey annesinden beş bin lira borç istedi. Yani amacım para mıydı?
Hı hı.
E ben araba alırsam zaten şöhret de olurum.
Mantıklı.
Yani araba alırsam zaten şöhret de olurum.
Hı hı. Yani sizin arabanız var mı Bircan Hanım şu an kırmızı? Öyle bir şey yok.
Hayır, ben bu ben bu olaylar
Bir de villa alacakmışım, öyle bir şey de söyledim.
Ha, villada öyle mi varmış?
evet Esra Hanım, ben bu olaylar bitsin kapansın, kendi işime geri döneyim diye bakıyorum.
Hı hı.
Yani benim yaptığım iş belli, yapacağım iş de belli bundan sonrasında.
Yani size bir maddi teklifte bulunulup da böyle bir fikir değiştirmesi olmadı.
Hayır, hayır, kesinlikle asla öyle bir şey yok.
Hı hı. Ona da cevap vermiş olalım. Hem de bunu da söylemiş oldum. Şimdi sonra sizin oğlunuzla ilgili diyor. Madde bağımlısıydı ve ben onu kurtardıma geliyor. Bir orasını dinleyelim. Diyor ki sizin hani anladığım kadarıyla iddiası oğlunuzdan şiddet gördünüz. Hı. Ama diyor ben anneme hiç şiddet uygulamadım.
Hı hı. Annesini mutfak e, sandalyesine bağlayıp dövüp orada o kadını üç dört saat bekletip akabinde beni arayan kimdi? Annesini koluna sigara basan kimdi? Annesini merdivenlerden aşağıya yuvarlayan kimdi? Kimdi? Ben miydim?
Annesi, annesinin kolunda sigara söndürüyordu öyle mi?
Evet. Evet, annesine yaptığı şiddetin haddi var, hesabı yok. Buna herkes şahit. Gerek fiziksel gerek de psikolojik baskı altındaydı o kadın zaten. Neden Gül abla o zaman e, odasından çıkamıyordu korkusundan?
Gül Hanım kendisine bir şey yapacağını düşünüyor muydu Tuğyan'ın?
Şimdi çok özür dilerim. Bunu söyleyen bir kişi değil. Birbirini tanımayan on iki kişi. Mesela Muteber Hanım, ben tanımıyorum bile. Dün kafede oturuyoruz. Osman dedi ki abi ben bir hanımefendi gördüm. Bana numarasını verdi, şahit olmak istiyor. Geldi dedi ben Muteber. Dedim vallahi tanımıyorum ablası. Neydi konu bu. Muteber ablayı da korkutmuş. Şimdi Muteber abla yalancı. E, Bircan kötü bir kadın. Ferdi paranın peşine düştü. Osman, Osman'a ne bahane bulacak? Osman'ı da şimdi şeyle tehdit ediyor. Osman'ın annesine diyor ki bakın ya sen Osman'ı eve almazsın ya da ben çocuğu çocuğu çok seviyormuş annesi. Ya da ben çocuğu senin elinden alırım. Şimdi on yedi tabii on yedi yaş tabii orayla da geçiniyor.
Bir de parayla bakıyor, para da kazanıyor.
on yedi yaşındaki bir çocuğa annemi öldür dediğini de ben mi tembihledim? Çocuk benden belki düne kadar nefret ediyordu zaten. Ben mi gittim çocuğu aldım da geldim? Ben de Osman'ın ne numarası var?
Osman'ın ifadesi için söylüyorsunuz.
Osman'ın şu anda bende Instagram mesajları var. Zaten Osman bana diyor ki abi benim günahıma niye giriyorsun falan, bana posta koyar gibi konuşuyor. Sonrasında Osman benimle konuştuktan sonra abi ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Abim yok ama seni abi kadar sevdim diyor. Arka bahçenin o arka kapıyı biz bile bilmiyorduk. Belki siz de bilmiyordunuz. Güllü ablanın arabayı oraya bıraktığını hiçbirimiz bilmiyorduk. Osman söyledi. Diyorsun ki Osman silah al vur. Osman silah bulamıyor diyor. Ben işte bu işe beni sokma diyor. Efendime söyleyeyim. Ee, işte e, ben daha çocuğum diyor. Ya bu kadının önüne aman uzak dur diyor. Ya bana bunu söyleme, ben kadının elinden yemek yiyorum diyor. Sen durmadan beş defa çocuğa diyorsun ki sana ev vereceğim. Bak sen aç kaldın, bak senin cebinde para yok.
Sana ev vereceğim, benim annemi öldür diyor.
Tabii tabii tabii. Bu daire, bu binadan bir daireyi sana vereceğim diyor. Annenle beraber kal. E şimdi on yedi yaşında çocuk yalan konuşuyor. E, iş yapan, ticaret yapan Ferdi Aydın da yalan konuşuyor. E, Bircan senin arkadaşın evini bile toplatıyorsun, o kadar seviyorsun. Bircan da yalan konuşuyor. Muteber abla bak kadın orada ayılıyor bayılıyor. O da yalan konuşuyor.
Samsun'da yasaklı madde tedavisi için gittiğin, evinde kaldığın akademisyen kadın da yalan konuşuyor. Adana'dan gelen Çağrı da yalan konuşuyor. Hep beraber anlaştık. Hepimiz aynı yalanı konuşuyoruz.
Yani bu tabii ki de olacak şey.
Onu da boş verin.
O kadar çok kişi var ki e, Ferdi Bey de bu şekilde cevap verdi.
Kocanız da yalan konuşuyor.
O kadar çok kişi var ki bununla ilgili bağlanan ve e, bu niyetini bilen, yani Tuğyan'ın annesinden nefret ettiğini, öldürme niyetinde olduğunu bilenler. Devam edelim. Şimdi benim de çok net bir sorum var Tuğyan Hanım'a.
Hı hı.
Belki cevap verir, bazen kendi kendine veriyor ama Tuğyan Hanım, tek istediğimiz bir soru var. Hiç o soru cevaplanmıyor. O gece ne oldu? Ben hala o odada ne olduğunu sizin ağzınızdan duymadım. Sadece söyle söylüyorsunuz, her şeyi anlattınız, herkese bir şeyler söylediniz, her şeyi duydu. İşte ben çok seviyordum, çok seviyordum. Anneni sevdiğine dair bir şey e, bilmiyorum. Hadi kendi içinden belki seviyorsundur. Sevgiyle nefreti bir arada yaşıyorsundur, onu bilmiyorum. Ama şunu merak ediyorum. O gece o odada ne oldu? Şimdi ben o röportajda onu dinlemek isterdim. O gece işte biz oynuyorduk, oraya girdik.
Bravo.
Hiçbir şekilde o gece anlatılmıyor ve asla azıcık aklım varsa, yani bu aklımın yarısı kadar aklım da olsa ikinizin görmediğine asla inanmıyorum. O küçücük odada, yani gerçekten o küçücük odada ikisinin görmemesi imkansız. Bir bu. İkincisi, ben de Başsavcılığa hem de Adalet Bakanlığımıza özellikle seslenmek istiyorum. Kendim de gideceğim, Ankara'ya gideceğim gerçekten. Çünkü bakın, toplumun adalet inancı için en azından bu iki kız birbirinden ayrılmalıydı. İki kız çapraz sorguya alınmalıydı ve şu an hala birlikteler ve hala birbirlerine telkinlerle ifade değiştiriyorlar. Şunu şöyle yapacağız, bunu yapacağız. Sayın savcılarımıza sesleniyorum. Bu kadar konuşan insanlar varken hepsi yalancı olmayacaksa bu kadın ölmüş. Artık yani altmış gün olmuş. Neden bu kız en azından tutuklanmasa bile bu kızla iki kız niye ayrı ayrı alınıp çapraz sorguda sorgulanmıyor ki? Bak yanında tir tir titreyen bir sultan var. Bu kadar tehdit altında olduğunu söylüyor. Tamam, ses kayıtları gelsin. Sonra ses kayıtları gelince tekrardan başka şekilde ifade alınsın ya da tutuklansın. Ama yanında kız kuş gibi korkuyor. Yani bunlar niye alınmıyor şu an? Niye gözaltına alınmak diye bir şey yok mu hocam?
Var canım, bakın şu an var ya, C M K yüz kapsamında delillerin karartıldığı, tanıkların baskı ve etki altında ifadelerin değiştirildiği hususunu canlı canlı yaşıyoruz.
Ne?
Muteber Hanım'dan evet. yaşıyoruz. Bir candan. Bakın canlı canlı bu kişilerin, Tuğyan'ın tanıkları baskı altında tutarak, tehdit altında tutarak ifadelerini değiştirdiğini canlı canlı izledik.
Bu tutuklama sebebidir. Bakın C M K yüzde bu tutuklama sebebidir. Delilleri karartma şüphesidir. Tanıkları etki altında tutup delili yok etme çabasıdır. Dolayısıyla bu olasılık olduğu takdirde tutuklama kararı verilebilir, verilmelidir.
Ya şu an çıkabilir.
Çünkü
Neden vermiyor savcılık sizce hocam?
ben bilemem. Yani ben bir hukukçu olarak yirmi bir yıldan beri mesleği yapıyorum. Şu an canlı yayında Tuğyan Hanım'ın tanığı baskı altında ifadesini değiştirdiğinin kanıtını gördük. Kimden? Tanığın kendisinden. Tanık dedi ki beni oğlumla tehdit etti. Bircan Hanım'ın dayak yemiş bir fotoğrafını gösterdi bana ve beni bununla tehdit etti. Ben de korktuğumdan, ürktüğümden başıma bir şey gelmesin diye yalan söyledim. Sizlerden özür diliyorum dedi. Kim yaptı bunu? Tuğyan. İşte bu tutuklama sebebidir. Şu an gözaltına alınması gerekir. Bakın şu an itibariyle gözaltına alıp tutuklama mıdır, yurt dışı çıkış yasağı mıdır, bir adli kontrol kararının verilmesi veyahut da uzaklaştırılması gerekir sultandan.
Ve ya burada evet neden olmuyor? Yani bu hala gerçekten bizim de çok sorguladığımız bir şey.
Olur, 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 olur.
Bu kadar zamandır insanlar konuşamıyor. Gerçekten şimdi Ferdi Bey'e mi güvenmek zorunda insanlar? Adalete güvenmesin mi? Şimdi Ferdi Bey'e niye sığınıyorlar? Ya şimdi Ferdi Bey'e sığınmadan konuşamayan bir sürü insan şimdi görüyoruz. Korunmak istiyorlar. Oysa bu kız şimdi tutuklansa en azından belki daha da fazla kişi çıkacak. Öyle değil mi Ferdi Bey?
Dün bir sürü cep telefonu numarası aldım. Lütfen Çınarcık'ın